Merhaba sevgili dostlar. Bugün 7 Mart 2023 Orhangazi Adliyesi önündeyiz. Normal. Bugün tam 5 duruşmam vardı. Biri numara da vereyim yani gerek gerçi şeyi yok. Bakın bugün 5 duruşma vardı. 4'üne itiraz yazdım. Savcının mütalasına itiraz yazdım. Diğerine yazmadım. Bu karar duruşması değil. Şimdi bu duruşmaların hiçbirine bugün katılmama kararı aldım. Bunun sebebi şu: savcı mütalaa makamı ısrarla hiçbir delile bakmadan, delilleri araştırmadan, lehte olan delilleri dosyaya koymadan mütalaa hazırlıyor. Amaçları şu: ben bölgede FETÖ'nün üzerine gitmeyeyim, ben çetelerin üzerine gitmeyeyim, yolsuzlukların üzerine gitmeyeyim. Yolsuzluğu belgeleriyle, resmi belgeleriyle ortaya koyuyorum ve yolsuzluğun arkasında FETÖ'ye verilen 100 trilyonun üzerinde bir para var Orhangazi Belediyesi'nden belgeliyorum. Bununla ilgili suç duyurusunda bulunuyorum. Müziği biraz daha kısa. Suç duyurusunda bulunuyorum. Bununla ilgili dava sürüyor ama ben niye bunu ortaya çıkardım diye savcılık bizim cezalandırılmamızı istiyor. Şimdi bir gazetecinin vazifesi iktidara ya da güç odaklarına yalakalık yapıp reklam almak, rüşvet almak, para almak mıdır? Yoksa bir gazetecinin vazifesi haklı olanın cesur sesi olarak haklı gördüğü konuların üzerine karşı tarafta kim olursa olsun, nasıl bir güç olursa olsun sorunların üzerine gitmek mi? Tabii ki ikincisi. Biz sonuna kadar sorunların üzerine gideceğiz ama Orhangazi Adliyesi'nde artık hiçbir süretle bu yönetim olduğu sürece buradan bir adalet çıkacağına inanmıyorum. İnanmadığım için de bugün duruşmalara katılmıyorum. Bu saatten sonra da mümkün mertebe duruşmanın savcısına göre, hakimlere bir şey demiyorum çünkü bir şey demiyorum, böyle koyayım kenara, ama duruşmanın savcılarına göre duruşmaya katılacağım ya da katılmayacağım. İhsası rey yapan savcıların artık daha fazla görev yapmamaları gerek. Sayın Başsavcı bu konuya müdahale ederse eder, etmezse demek ki hep beraber bir işin içerisindeler. Yani ben sonuna kadar bu dosyaların üzerine gideceğim, sonuna kadar bu çetelerin üzerine gideceğim. Adliyelerde ben 2010, 2011, 2012 yılında cemaatçi çete var, bunları kararları, emirleri abilerinden alıyor, hukuka göre hareket etmiyorlar dediğim için o dönem bana toplamda 15 yıl hapis cezası verilmişti. 15 Temmuz darbe girişimi olunca söylediklerim ortaya, <clears throat> haklılığım ortaya çıktı ve bütün hepsinden beraat ettik. Şu an aynısı bana yapılıyor. 80'e yakın dava açılmış. Ankara'daki troll ekibin itirazı, ne konuşuyorsam kelimesi kelimesine dava açıyorsunuz. Bir gazeteci susacaksa zaten gazeteci olmaz. Susturmaya çalışacaksanız sizden de savcı olmaz. Kusura bakmayın. Türkiye'yi çetelere teslim edecek halimiz yok. Adalet er ya da geç tecelli edecek. Adalet için sonuna kadar da mücadele etmeye devam edeceğim. Buradan sesleniyorum. Orhangazi Adliyesi'nde sıkıntı var. Adalet Bakanlığı derhal bir müfettiş tayin etmesi lazım. Benim dosyalarımı bir müfettiş, adil bir müfettiş incelesin. Eğer ben suçluysam cezamı çekmeye hazırım. Yargıya da itiraz etmeyeceğim. Ama yok, dosyalar siyasi ve baskıyla hazırlanıyorsa iddianameler, ki sadece iddianameleri okuduğunuzda zaten bunu göreceksiniz. O zaman kusura bakmayın, bu ekibi komple değiştireceksiniz. Gerekli işlemleri başlatacaksınız. Bizim de adliyeye olan güvenimiz artacak. Yani ne demek? Bakın, savcının güvenmediğim için, hakime bir şey demiyorum bakın. Savcıya güvenmediğim için protesto ediyorum ve duruşmaya bugün 5 tane duruşmam vardı, katılmıyorum. Bu kadar net. Yani bu aşamaya getirdiler olayı ki benimle ilgili mesela dava açılan Süleyman Soylu, Bekir Aydın ya da işte benzeri şekiller dava açıyor. Bir tanesi bir tek duruşmaya gelemediği gibi avukatları dahi duruşmaya gelemiyor. Şu an hiçbir celsede ne Bekir Aydın'ın, ne Süleyman Soylu'nun, ne kendileri ne avukatları katılmamıştır. Dava açılıyor. Adamın kendi duruşmasını takip etmeye yüzü yok, gelemiyor. Ben her duruşmaya geleceğim. Her birinden dolayı en az 3 saat, 4 saat burada bekleyeceğim. Her bir celsenin en az, her bir duruşmanın en az 5 celsesi olacak. Ben o zaman evimi adliyede kurayım yani. Burada gazeteciliğimi de burada yapayım. Şurada bir çadır kurayım. Kızılay bana bir çadır satsın. Şurada çadır kurayım. Ben her gün geleyim adliyede, boş saatlerimde de insanların haklarını arayayım. Böyle bir şey yok kardeşim. Sonuna kadar gideceğim. Ben İrfan Aydın olarak, 3. Göz Medya'nın sorumlusu olarak bu halk bana haklı olanın cesur sesi unvanını verdiyse bu ünvana layık olmaya çalışacağım. Son nefesime kadar da hukuksuzluğun önüne, karşısında dimdik durmaya devam edeceğim efendim.